Selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Uzun bir aradan sonra tekrardan size merhaba demek istedim. Ee, büyük bir kar, kış, kıyamet atlattık Samsun olarak. Karadeniz bölgesi gerçekten ciddi bir kar altında kaldı. Ee, bayağı zorluklar yaşadık. Bu arada tabii çekim de yapamadım. Çünkü bahçenin ve hayvanlarda sular dondu gibi çok büyük sıkıntılar yaşadık. Haliyle ben yalnız olunca da bir çekim olanağı gerçekleştirdik. Efendim Firuze? Bugün böyle bir mini çekim yapmak istedim. Ee, açıkçası şu tripodu almıştım. Boyun tripodu. Bununla ilgili size çekim yapacağım. Ee, beni görmeyeceksiniz ama sesimi duyacaksınız ve de yaptığım işleri göreceksiniz. Bugünkü çekim bu şekilde olacak. Hem kısa ve öz, hem de şu tripodun çekimi nasıl olmuş olduğunu denemek için yapacağız. İneklerle ilgili son durumu da size anlatacağım. Ee, aslında hepsi yeni inek almadık. Hepsi yerli yerinde bildiğiniz şekilde duruyor. Sadece e, Makbuş hamileydi biliyorsunuz. Karaca ile ikisi beraberdi ama Makbuş yavru attı. Paşa'nın yüzünden oldu. Paşa bir gün zincirlerini kırıyor. Ee, bu arada erkek dana bakmak gerçekten çok zormuş. Bebek yeni ama büyüdükçe zapt olmayan bir şey. Sürekli burnundan falan soluyor. Dişler çok hızlı. <laughs> Neyse zincirlerini kırıyor. Ee, Makbuş'a galiba biraz darbe atmış ki Makbuş yavru attı. Ee, yeniden tohumlamasını yapmadık. Bir dönem atlatalım dedik. Ee, öyle uygun gördü veterinerlerimiz. Hem kendi veterinerim hem de benim bir arkadaşım var veterinerim. Tülay'cığım. Öpüyorum seni buradan. Ee, bir dönem atlattık. Tahminlerimize göre bir on gün sonra kızana gelmesini bekliyoruz. O zaman tohumlamasını yapacağız tekrardan. Ee, onun haricinde ineklerde bir sıkıntı yok. Dediğim gibi koyun aldık. Bir demedim galiba. <laughs> Koyun aldık. Ee, aslında şey videolarında, shorts videolarında paylaşmıştım ama buraya YouTube olarak e, eklememiştim. Dört tane gebe koyun aldık. İkisi yavruladı. Altay ve Karagöz olarak iki tane yavrumuz var. Ee, ama beni çok yoruyorlar. Yani koyun gerçekten çok yoruyor. Bir de bizim alanımızda tamamen böyle ağaçlar olduğu için e, hayvanlar için çok sıkıntı oldu. E, bakalım ne olacak onu bilmiyorum. E, komple bir satma ihtimalimiz var. Onları size göstereyim birazdan. Dediğim gibi beni göremeyeceksiniz ama böyle <laughs> mini bir çekim olacak. Boyun tripodu şuna telefonumu yerleştireceğim ve mini bir çekim gerçekleştireceğiz. Hadi başlayalım o zaman. <laughs> Çok konuştum. Ee, şimdi ekranı çevireyim. Önce tavukları ot kesmeyle başlayacağız. Sonra e, yumurtaları alacağım. İneklere bakarız, koyunlara bakarız ve bitiririz. Öyle. Gene birazcık olacak galiba. Soluk soluğa kaldım. Hadi bakalım, görüşürüz. Kamerayı çeviriyorum ve ben başlıyorum. Evet arkadaşlar, eldivenimi de giyiyorum ve başlıyoruz. Oraya oran ve kovamı hazırladım. Şimdi tavuklara birazcık ot keseceğiz. Sonrasında da e, dediğim gibi sonraki sıralama tavuklara ot vereceğiz. Oradan yumurtaları toplarız. Derken böyle bir zaman geçer diye düşünüyorum.
Tavuklar şu pancarı çok seviyorlar da. Ee, şurada pancar tohumları var. Aslında oradan da toplasak olabilir. Şöyle gidelim. Bu arada tripod çekiyor. Telefon boynunda takılı. Ee, şu pancarı şunu da alalım. Çok seviyorlar onu. Evet. Aslında rahat olmaya çok rahat bir şey. Gerçekten çok rahat. Bakalım çekim nasıl çıkacak? Çok hareketli olacak mı? Olmayacak mı? Bunu da izlerken göreceğiz arkadaşlar. Gerçi ben bunu derken muhtemelen izliyor olacaksınız ama şu pancar çiçeğini de çok seviyorlar. Bunu da şöyle alayım. Bunu böyle kopardık ama neyse. Ne oldu? Sen neredesin? Orada kaldın mı? Ay evet. Ay düşürdük onları da. Evet. Çim biçme makinesi <laughs> zamanı geldi bu arada arkadaşlar da. Ne zaman nasıl başlarım bilmiyorum. Şöyle gidelim. Otlar ne kadar büyüdü. Ya bu kadar karın altında kaldılar ama hiçbir şekilde de e, böyle bir Karadeniz'in doğası <laughs> gereği galiba. Hiç de şey olmadılar, böyle sönmediler, yanmadılar. Şu, oo, bu pancar ne kadar büyümüş. Evet. Allah. Evet. Bunları bayağı bir aldık. Bunları alalım da. Evet. Bunları çok seviyorlar. Çiçeklerini falan bayılıyorlar yemeğe. Pancar çiçeği. Oh. Bayağı bir oldu. Ay evet. Şöyle şunu da alalım. Şimdi gidelim bunları tavuklara atalım. Tavukların azıcık midesine değişik şeyler çıktı gitsin. Tavuk çok olduğu için arkadaşlar orası bir türlü yeşermedi.
Hadi gelin bakalım bir. Evet. Hadi gelin. Bakın çok seviyorlar. Şuradakileri daha önce atmıştım. Birazdan bunu silip süpürler. Gidelim birazcık daha ot keselim. Sonrasında da yumurtalarla geçeriz. Ben her gün bunlara böyle düzenli buradan yeşillik götürmeye çalışıyorum. Çünkü çok seviyorlar. Dediğim gibi orası yeşerse aslında böyle bir sorun çıkmayacak. Ama tavukların çokluğundan da o bölge bir türlü yeşermedi. Ay, hava da o kadar soğuk ki. Her yer ısındı. Sanırım hafta sonundan sonra burası da birazcık daha iyi olacak diye düşünüyoruz. Yani hava durumu da öyle gösteriyor. Bugün beni görmeden bir çekim olacak. Siz alışkınsınız beni sürekli görmeye ama. Ay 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 ağaçların içinden geçtik. Seni de alalım pancar. Bu arada ben orak kullanmayı bile bilmiyorum arkadaşlar. Burada işte yöntemine göre kesiyorum. Yani köyde büyümemiş olmanın ekstra zararları bunlar. Ama yapacak bir şey yok. Öğreniyorsunuz her şeyi. Evet. Sizleri alalım. Tripodu biraz daha dikelttim. Evet. Şu anda böyle tam karşıyı görebiliyorsunuz. Bugün hava burada bulutlu. Gerçi her gün bulutlu Karadeniz'de. Seni koyalım şuraya.
Evet. Yumurta sepetimizi aldık. Evet, benim şeyim orada kalmış herhalde, sopam. Neyse tamam, sorun yok. Onları birazcık yem attım. Sepetimi de aldım. Gidiyorum. Tam böyle net karşı çekiyor galiba arkadaşlar ama artık dediğim gibi bunu izleyince göreceğim. Şimdi komşular yan tarafta çalışıyorlar. Bu kadın kendi kendine konuşuyor diyecekler. Boynumdaki tripod. Neyse, buralara yeniden saman da getirmek gerekiyor da bunları hallederim artık çok hızlı bir şekilde. Şöyle. Evet. Şuraya da yumurtlamışlar. Evet. Yumurtalarımızı alalım. Eğer boyun tripodu böyle gerçekten çekim de çok güzel olursa benim için çok rahatlık olacak. Katamadım. Evet. Bakalım. Tamam. Şimdi bunu buraya koyalım. Size koyunları göstereyim. Benim de aklımı aldın, kendin de aklını aldın. Değer miydi yavrucuğum? Kızlar. Bakın. Evet, siz ilk defa tanışıyorsunuz. Aslında dediğim gibi shorts videolarda ben bunu paylaşmıştım. Bakın bu Karagöz, bu da Altay. Gelecekler mi yanıma? Gel bakalım, gel. Gel anneye gel. Gel. Karagöz. Gel anneciğim, adını da biliyorsun sen ya. Evet. Bak. <laughs> Çok tatlı. Altay şu arkadaki ilk doğan, tam bir Altay kar fırtınasında doğdu. O yüzden adını da Altay koydum. İki kardeş olarak doğdu ama dişi olan öldü. O biraz daha büyüktü. Altay çok küçüktü. Dişi doğamadığı için öldü. Sonra kendimiz doğurtmak zorunda kaldık. Bu da gebe. Ama e, tarih olarak tam bilmiyoruz. Bu gebe diye aldık ama yakın gebe demişlerdi fakat doğmadı. Bakın Karagöz'ü.
Salamıyorum bunları arkadaşlar. Ağaçlar tamamen meyveye oturduğu için şu anda bildiğiniz ağacın yapraklarını yiyorlar. Ön tarafa alıyordum normalde. Ee, o yüzden ön tarafa da alamıyorum artık. Yani ben önceki koyunları da bu yüzden satmıştım. Ağaçlar çok zarar veriyorlar. Hayvanlar böyle kapalı duruyor. Başka alan da yok. Her, bütün herkesin de şey e, ekili bahçeleri var. Yani salma imkanım da yok. Ama eşim de çok aşırı seviyor koyunları. Efendim Firuze. Da bilmiyorum ne yapacağız. Böyle. Karagöz. Kim gelmiş? <laughs> Çok tatlısın sen ya. Annesinin kuzusu bunlar. Altay. <laughs> Altay. Evet arkadaşlar. Biraz kalkayım. Ay. Bakalım. Size saman da getireyim ben birazdan. Firuzeciğim kalırsın burada, çık dışarıya. Şuradaki iki tane yumurtayı da alayım. Buraların hep yeniden polluklarını düzenlemem gerekiyor. Samanlarını hep mahvetmişler. Çok bilgiçlerinden. Şöyle kapatayım da. Orada da bir tane gurka yatmış tavuk. Belki akşam yatırız onu da. Ay. Tavuklar ve koyunları bitirdik. Yumurtalarımızı da aldık. Şimdi de bakalım ineklere gidelim. Kapanışı da ineklerimizi yaparaktan videoyu da bir sonlandıralım arkadaşlar. Çünkü artık kızların okuldan alınma saati geliyor. Ee, ben tekrardan evden çıkacağım. Bakın burası var ya hiç yeşermedi. Şöyle minik minik yeşertiler oluyor ama tavuklar da çok olunca. Hadi bakalım yürü. Şimdi size ayran getireceğim, tereyağının alt suyunu. Tereyağı çıkartmıştım. Alt suyu tavuklara vitaminli olsun diye. Onlara veriyorum. Gayet de iyi oluyor. Tavukları da hallettiğimize göre şimdi ineklere gidebiliriz bakalım. İneklere bakalım ne durumdalar. <coughs> <coughs> Kiraz ağaçlarımız hep çiçeklendi. Yalnız biraz korkuyorum hani acaba yandılar mı diye. Yanmamış gibi duruyor ama esas meyveyi verince de göreceğiz neyin ne olduğunu. Ayşe ablam kem, kemresini almış. Tarlaya dökmeye gidiyor. Bakın. Herkes bir hazırlık içerisinde. Bizim de burası bakın o kadar yağmur ve kardan dolayı böyle bir e, su yeni yeni çekmeye başladı. Evet. Kızlar. Selamun aleyküm kızlar. Paşa'ya bakar mısınız paşa'ya? Bir şey diyeyim, bu erkek tosun büyütmek çok zormuş. <gasps> Besi danası yetiştirenlerin önünde saygıyla eğiliyorum. Kızlarım nasılsınız? Pakize, Nazlı, Karaca, Makbuş. Burada da kurbanlığımız var. Bu kurbanlığımız Yumak Hanım. Burada da bir gurkumuz var. Yatıyor burada. Kız. Ay ay. Evet arkadaşlar, inekler de bu şekilde. Bir değişiklik yok gördüğünüz gibi. Makbuşumuzun işte son on gün sonra artık bir tohumlaması var. Yumak, kurbanlık. Bu birazcık böyle gıcıktan derler ya, gıcık kaldı. Yani biz bunu beş aylık almıştık ama büyümedi. Yani cinsi de mi artık ya da çok e, anneden erken ayrıldı. Anne süt alamadığı için ya da anne baba küçük olduğu için bilmiyorum. Bu çok küçük bir dana. Düve. Aslında biz bunu yavrulatmak için çok çaba sarf ettik. Değil mi Yumak Hanım? Bebeği olsun diye çok uğraştık. Fakat olmadı. Çok fazla kisti varmış. Öyle olunca da kurbanlığa çekmek zorunda kaldık. Makbuş Hanım. Altlarınız gene mahvolmuş durumda. Firuze de bugün benimle beraber her şeye geldi. Kızlar, kızlar, kızlar. Paşa. Paşa, paşa, paşa. Gene bir rezil durumdasın paşa. Yani ne yemlik dayandırabiliyoruz ne suluk dayandırabiliyoruz. Yani öyle öfkeli, öyle sinirli ki. Dediğim gibi yani şu erkek dana besleyenlerin önünde saygıyla eğiliyorum. Ben bir taneyi böyle çok şımarık yetiştirdim. Gerçi ben yalnız bir şey diyeyim mi? Sadece ben burada seviyorum. Bu salıkken dışarı falan asla yanına yaklaşamıyorum. <laughs> Kesinlikle çok korkuyorum.
Yalnız eşimle çok güzel oynuyorlar. Eşimle harika oynuyorlar fakat ben hayır yani. Annesinin kuzusu çok tatlı, çok çok. Oo, böyle sevdirecek kendini. Şımarık. Şımarık, bu nanakları böyle yiyeceğim, bu nanakları. Oo, güzel oğlum benim, yakışıklı oğlum. Evet. Firuze Hanım. Firuze Hanım. Şimdi ön kameraya geçip videoyu da kapatıyorum arkadaşlar. Bugün eller serbest olarak çektiğim bir video oldu bu arkadaşlar. Efendim Firuze. Anlamadım. Bugün, bugün hiç beni bırakmadı. Tüm videoda beraberdik. Aynen bu şekilde hep bağırdı. Videomu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bugünkü video bu kadardı. Ee, eller serbest şu boyun tripoduna çektim. Deneme videosuydu. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.